Kalmıştık biliyorsunuz. Hop. Yuppi. Tamam. Ama orada kırmızı anahtar var. Kırmızı anahtarı nasıl yapacağız? Orayı bir geri açamıyorduk. Burası da kırılmıyor. Hayda bak yine kaldık. Dur bak bak yaparak alabilir miyim? Normal Angry Neighbor. Doğru, normal Angry Neighbor da var. En son burada kalmıştık. Çözemedim burayı ben hala. Hı. Yukarı çıkmak için Hint mi alsam acaba? Hint alınmıyor ki bu oyunda. Aa, çekmece açılıyor. E ben bu burası açılmıyorsa biz burada ne yapacağız? O bitti oyun o zaman. Arkadaşlar video başlamadan bitmiş maşallah. Dur bir şeyler arayalım en azından. Bununla yapılmış. Dibine giriyoruz normalde. Aynı şuradaki gibi şey çıkması lazım. Ana baka soktum. Kırmızı anahtar orada. E ben onu nasıl alacağım? Camı kırarak. Şimdi çaktım. Vay oğlum biz uzaya gelmişiz. Nasıl bu aklıma gelmedi? Hop ne oluyor lan? Ve ekran kapanıyor. Alalım dursun. Belki lazım olur. Değil mi arkadaşlar? Belki lazım olur. <gasps> Lan yarım saattir seni bekliyordum. Neredeydin lan? Oha yumruk attı suratıma. Aa oyun bitti. Demek ki arkadaşlar oyun böyle bitiyormuş. Hadi tamam oyunu bitirmişiz. O kadar erkenden de videoyu bitirmeyeyim dedim. Bir parkur bölümünde de yapayım dedim. Hem hikaye modu var hem de şey modu var arkadaşlar bu oyunda. Parkur modu. Devamı gelir mi bilmem. Büyük ihtimal devamı da gelecek. Oyun bitti mi önce? Oyun yapımcısı sana sesleniyoruz. Oyun bitti mi? Herhalde bitti. Yoksa bu sefer arkadaşlar akşam modunda açtım. Biz dördüncü bir tane parkur bölümümüz kaldı. Arkadaşlar ondan sonra ne var söyleyeyim. Uzay. Uzay parkurunu yapacağız. Bir akşam modunda da yapayım dedim. Sürekli sabah da yapıyoruz. Buradaki checkpoint almasam ama. Evet bu da bu parkur bölümünden sonra bir farklı bir Angry Neighbor oyunu oynayacağız.
Evet, artık o Angry Neighbor oldu. Aa yok, ilk başta şeyi var. Normal Angry Neighbor nasıl bitiriyor? Onu da yapayım. Daha dur, ilk başta şeyi yapayım ama. Arkadaşlar dur. No, hayır hayır. Checkpoint almaya gerek yok. Bu saatten sonra checkpoint almayacağım. Ama checkpoint almazsam arkadaşlar kesin şurada öleceğim. Ama kızmayın bana. Aa, şurada checkpoint yeri var. Hadi buradakini alalım ama. Geçtim arkadaşlar, birkaç bir checkpoint'ten sonra birkaç yere atladım. Hoppa. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Deme takalım. <laughs> Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Dişlerim acıyor lan. Kırayım mı lan dişlerimi? Allah. Oh. Evet. Bir parkur bölümünde de bitirdik. Evet arkadaşlar, farklı bir oyun. Oho, bu oyun. Bu oyun daha farklı map'e sahip. Aha. Bu ev Hello Neighbor'ın evi. Alfa'daki sürümler. Oğlum bu ne lan? Lan!
Lan! Oğlum bir şey diyeceğim, sen öbür oyundaydın. Ne oldu, biz bu oyuna geldik lan?
Vallahi bilmiyorum, sen buraya geldin.
Lan bir şey diyeceğim, ben Hello Neighbor'ı kovdum.
Kovdun mu lan Hello Neighbor'ı?
Evet kovdum. Kovduktan sonra burası benim evim olsun dedi. Defolup gitti.
Lan oğlum sen ne biçim bir insansın?
Evet lan. Oğlum benim orijinal oyunumu niye oynamıyorsun?
Oynadım ya.
Oynamadın. Yalan söylüyorsun.
Ya oynadık ya. Değişik değişik kutular vardı ama onları yapacağız bu arada arkadaşlar. Nasıl bitiriyor ona bakacağız. Aa bak burada kutu var. Ama alamıyor. Anahtar var. Bu anahtar nereye açıyordur? Nereye açıyordur? Dışarıda bir yere mi açıyor? Bakalım bakalım. Aha. Nasıl tahmin ettim? Aha kürek. Oo, gel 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 gel, şunu açalım. Aha. Bu da altın anahtar var. Altın olan yer şuraya açıyordu. Görmüştük daha demin.
Levye. Ne oldu lan? Evet. Levyemizi aldık. Az önce yakalamış bir de komşu. Bu oyunda sadece komşu evlerde koşarak ilerliyor. Evet, şimdi basement'ına iniyoruz. Lan oğlum, oyunun ilk bölümünde hemen çözdüm ya lan. Buraya altın anahtar lazım. Altın anahtarı biz niye almadık? Keşke alsaydık. Vay, ben burada yatarım abi. Kaçmaya çalışmam, ben burada yatarım. Aha, burada bir yer var. E gidilmiyor. Neyse. Ha, orada bir şey gördüm. Koş koş koş. Nereye açtı bu? He. Angry Neighbor.
Nerede var lan? Ne oldu?
Korktu mu lan? Şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz? Kesin şuradan gideceğiz. Lan komşu, kızgın komşu geliyor. Kaybettik.
Abi. Ya koş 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 koş.
Ya oğlum bilirim, yürü git. Koş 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 koş. Koş lan koş koş. Koş. Yorulmadan koş. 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 Koş lan koş. Koş. Evet, portal. Bitti. Aa, güncellemeler de gelecekmiş bu arada arkadaşlar. Yani bu oyunun devamı da varmış. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.